Ama şimdi Kemal Bey ikinci kez bizim namusumuza emanet edilmişlerse bizim namusumuzda bir sıkıntı yok. Herkes kendisi dönsün kendi namusuna baksın. Bizim namusumuza emanet edilen şeyler o protokolün hazırlanması sırasında hangi cümlelerin üzerlerinin çizildiğidir. Bakın onları konuşmuyoruz.
Konuşsak çok mu tartışılır?
Buraya kadar. Herkes alacağını aldı bundan sonra. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Saadet Partisi ile, İyi Parti ile, Demokrat Parti ile, Gelecek Partisi ile, Deva Partisi ile yapmış olduğu ilişki meşru, Zafer Partisi ile yapmış olduğu gayrimeşru, öyle mi?
Neden öyle düşünüyorlar?
Hadi canım sen de.
Neden öyle düşünüyorlar sizce?
Hadi canım sen de. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne devleti kuran parti olduğunu hatırlattık.
Zaten en büyük tartışma bu değil miydi? Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Ümit Özdağ nasıl olur da bu ilk dört maddeyi hatırlatır, ilk dört madde üzerine protokol yapar? Yani birçok insan dedi ki Ümit Özdağ siz ne diyorsunuz? Biz bunu yapamayız. Yani biz bu şeyle nasıl endişeyle gelirsiniz diye eleştirdiler zaten kendi partilerini.
Bakın bu kendi partilerini eleştirenler önce dönüp güçlendirilmiş parlamenter rejim protokolünü okusunlar dikkatle.
Neden?
1921 Anayasası'na atıfı görecekler.
Evet.
Tamam. Yine o protokolda etnik ve mezhepsel kimliklere siyasal kimlik verilme yaklaşımını görecekler. Onun için biz o protokolü gördüğümüz için Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne bu protokolü koyduk. Orada terörle mücadele yok. Orada Atatürk yok. Bir kez Atatürk geçmiyor ya. Koskoca protokolda.
O protokolü önlerine koyduğunuzda kimse itiraz etmedi mi?
Hayır etmedi.
Toplantıda.
Hayır. O maddeleri etmediler yani. Yani rica ettikleri, çıkartılmasını istedikleri, üzerini çizdikleri şeyler oldu.
Ama o ilk dört maddeyle ilgili olan değildi.
Hayır olmadı.